Bu bak mı? Bana bunu kimse söylemiyor. Bu ne abi? Bu ne oğlum? Bu yani anlamadım ben niye adamı göremiyorum ha? Belki de şeydir. Ee, siz söyleyin. Doğru. Herkes aynı yere spawn olmuyor ya. Değil mi? Diğer yani diğer oyuncu aslında biz göremiyoruz. Onlar da bizi göremiyor.
Beyler bize de ekmek çıkar mı ekmek? Ananı ki alamadım. Alamadım. Alamadım abi.
Ha turnuvada değil mi o?
Şuralar bir karışık. Arada kalacağım ha. Fark ettiler. Oha.
Şu ağır roket at atar modu geçse bir üç dört tane video çekeceğim ya. One Man Squad. Vallahi özledim.
Tepesinde bir füze gibi gönderdim yemin ederim. Buradan sonrası.
Aynen aynen yüz kişi görmüyor lobiyi.
Altında bak.
Bekle beni. Wow!
Buranın ekip biraz değişik ya.
Şu uçağın tepesine
Ya oğlum benim koltuğumun şeyi ya.
Video gibi kaostan acaba atıldım mı?
Ayrı bir kal. Ananı.
Ağır silah var mı? Oynarız.
Allah canını alsın.
Yattım. Altı banda yattım.
Barış abi al kaskı.
Bomba attım çocuk ölsün diye de. Bunu ne yaşadık ne yaşamadık, tamam mı?
Var ha.
Kanka bak. Bir yerden adam çıkabilir.
Bir yerden içeride değil mi?
Bomba bug'ını düzeltmeleri lazım ya.
İçeride abi. Ne o?
Bomba atıyor
zaten abi. Dikkat et.
Lan attığım yere bak ya.
Haydi abi.
Direkt vurun ha. Direkt vurun ha. Hiç şey yapmayın.
Ya nereye atıyorsun ya? Abi ne saçma bir şey ya bu.
Çok iyi.
Da at... Nereye attığını gördün mü?
Bundan da varmış. Oğlum sevinemiyorum bunları. Oğlum. Ana! Oha! Çok güzelmiş bu. Asi General maskesi. Caner'e benziyor lan bu. Vallahi, vallahi sana
Biraz insaf, el insaf, kaç tane roket attınız ya?
Kendimi avutmak.
Kaç, bak. Abi kaç tane bu?
O ne lan?
M iki yüz iki dörtlü R P G. Oğlum üstüme şey falan
Yo ebesinin nikahı. Bu nereden çıkıyor ya?
Bombası falan yok muydu
bu? Bu nereden çıkıyor chat?
Kardeşim külah var mı?
Çekiliş devam ediyor. Sol alttan tıklayıp katılın.
Komik mi lan?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Oraya tırmanacağız, zıplar. Ha, zıplamadım.
Hayır. No, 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 no. Abi selamünaleyküm. Ben geliyorum da beni bir vurmayın la.
Ne oluyor lan?
Oha.
Hileyim. Allah çarpsın hileyim.
Bak, dur lan dur dur Ego Ego Ego. Ego bak sana bir şey hatırlatacağım. Bak gözün gözünden bir yaşlık gidecek. Bak bak gel. Bu kim oğlum, bu Ego değil mi? Kanka eli, o M dördü versene, sana iki tane M dört yapıp vereceğim.
İki tane M dört.
Senin zekalı seviye üç yeleğimi kırdın ya. Ver şunu. Atavu. Orada eskiler bilir ilk Ego ile olan videoda. A V M değilim zaten.
Şu an, şu an verdi de.
Ben, ben arabadayım abi.
Ya abi millet birbirinin anasını değil mi? Level üç zırh veriyor çıkartıp bizimkiler burada A V M Kar doksan sekiz A U G takası yapıyor ya.
Kocaeli. Kocaeli.
Abi, abi öldüreceğim mi?
Aynen. Kocaeli'ye buradan selam olsun. Aynen öldüreceğim kardeşim ya.
Abi öldüreceğim mi?
<laughs> Oğlum editle beraber komik oluyor öyle şeyler ya. Deret deret. Ee, Bizde de var o. Neyse.
Ne yapıyorsun? Hayran olun, beğenin, paylaşın, abone olun.
Evet. Lan! Lan oğlum. Bu adam anlamadı ne yapıyor ha. Stop. Lan stop.
Real this time.
Lan bir mermim gitti ya. Dört kişi misiniz?
Olabilir mi abi? Çünkü adam apaçık yerde
Bilmiyorum.
Bekle beni.
Yemin ederim bu videoya gelen her bir like aha da bu gördüğünüz.
O ne oğlum, bu aralar bu aralar herkes farklı bir kafa yaşıyor ya. Vallahi. Yemin ediyorum. Bu da kafayı yedi. İyi çocuktu Vural. Kafayı yedi ama.
Kaç?
üç
üç o zaman. üç.
üç numara, üç numara, üç. üç.
Arkadaşlar atıyorum biz rakip takımız. Gelsek size böyle yol ortası bassak ne olacak? Ha? Ne olacak?
Arkadaşlar hadi. Hepimizi öldürüyorum arkadaşlar. Hepimizi öldürüyorum. Hepimizi öldürüyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Çok iyi.
Nerede? A F K mı, ne yapıyor?
Abi kaskına vurma, kaskı bana lazım.
Nerede? Ah.
O e, Aptal.
Bro. Hey.
Ne var lan?
Neyse, thank you.
Sen aşağı sıkışıyormuşsun. Gel. Gel gel buradayım. Gel. Şöyle gidiyormuşsun sen. Buraya almazsa al abi. Onunu Oha! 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 Oha!
Ölmüş müydüm?
Çık şuradan. Çık şuradan.
Hadi. Dur,
Korktum. Oğlum çok korkunç ya o mod. Vallahi çok korkunç.
Bırakayım abi kar topunu bir
Vallahi.
Merhabalar.
Aa.
Burası.
Dostlar arkadaşınız şöyle biraz Abi.
Lan ne pusu ya.
Buradan böyle bunu yamuklamasına.
Abi tut şunu artık be.
Beni bir sal lan, beni bir sal. Arkadaşlar sizi bulmak zorundayım bu arada artık ya. İzniniz var mı?
Yok yok vurma abi.
Abi yok abi biz gidiyoruz abi, Allah'a emanet, hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Etek giydirecekmişsin bana. Nonni mi olacağım, nonoş mu olacağım ben?
Aynen.
Bana etek giydireceksin.
Nasıl ama video başlığı kapak çıksın diye uğraşıyor.
Maçtan sonra
Kardeşim benim. Kardeşim benim. Seviyor bir tek. Ferhat teşekkür ederim kalpli baloncuklar için. Mehmet Abay teşekkür
Ya etek giyeyim al.
Ya üstünü soyun. Maşallah.
Yanıyor değil mi?
Oha. Adam ölmüyor lan.
Sıkarsa vururum.
Lan vur. Lan dur dur. Bu kim? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Sen kimsin?
Barış abi sana loot getirdim.
Ha Arda'mış, Arda kusura bakma.
Arda'ymış dedin, loot'u sen aldın peze.
Buraya kadar izlediysen senin yerin bende ayrı.
Gülşah teşekkürler abi Sinan B, Black Lovin teşekkürler.
abone olmayan varsa çok Tam şu an abone olan kardeşlerim için açıyorum bunu. Bak senin için. Attığın fişekten A V M çıksın inşallah Rabbül Alemin. Drop'tan da sıçtım galiba. Oğlum niye abone olmadınız?
Güzel kardeşim. Üçüncü kez seni fullledik. Bize üç kere boya verdin. Artık malzemeyi ya da S K S'yi ver. Malsan eğer yine boya verirsin. Bize mal olmadığını kanıtlamak için malzeme ya da S K S'yi ver.
Arada bir gerçekten takılınca takılıyor be kardeş. Lan oğlum.
Bitti. Oyun bitti.
Oyun
bitti. Oyun bitti.
Erdem piçi hep bana oynuyor ya. Lan oğlum Erdem bir sal peşimi ya. Bak bak burada nasıl Erdem vuruyorum ama. Şu Erdem mi? Lan adam olacaksın adam. Adam olacaksın adam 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 olacaksın, anladın mı? Adam. Adam olacaksın adam adam.
Hadi vurdum bir.
Gösteren var mı abi, açık gösteren?
Açıkta açıkta açıkta.
Şurada şurada abi. O ne lan?
Flare geldi, çok güzel attılar ya. Çok güzel bir hareket. Gerçekten. Bak Al Almanlarla attık ya, çok güzel bebek hareketleri ya. Yani öyle eğlenceli hareketleri. Bizimkiler geçen gün çok abarttı ya. Dövsek ne olur, onlar bizi dövse ne olur. Biz onları dövünce Türkiye kurtarılmıyor, onlar bizi dövünce Almanya kurtarılmıyor anasını satayım. Zaten yarısından çoğu onların gurbetçi yani, anladın? Onlar da Türk. Yani arkaya bayraklar asıyoruz. Hadi Allahu Ekber, ver mehter marşını. Oyda. Tuncay dediği gibi şey yapıyoruz. Fethiye'ye gidiyoruz anasını satayım, anladın mı? onuncu Mareşal.
yedi yüzüncü Gazi, e, Fetihlerin Sultanı Tuncay dedi gibi. Yani anladın? Adamlar uçakta zaten var ya, bayrak ya bayrağın mı yok abi evde? Bir şeyin bayrağını mı asacaksın yani, anladın mı? Atıyorum bir tane Arap takımı. Çok saygılar abi, böyle olaylarda sportif yani es bu bana çok oluyor bu aralara.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Çıldırıyorum ya.
Neden? Kendimi vuracağım şimdi, neden?
Ne, ne ki lan bu? Böyle ama güzel zıplamadım ya orada bak, böyle zıplayanlara. Bum. Orada oyundan atılıyorum işte. Çok iyi.